Sarko iyi yayınlar Efe. Uzi'nin yeni şarkısı çıktı, ilgini çeker belki demiş. Merak ederim. Merak ederim. Uzi'yi severim. Dinlerim bilirsiniz.
Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Şeklim her zaman iyidir çünkü çok savaş verdim dostum, bunun için her kapı neden kilitli dünkü bebelerden niye korktun? Hepinizi izledim ve çok güldüm. Cidden. Gün gören neler borçlu gençliğime, arasam daha bulamam suçlu. Hiç hedef yok. Bırakırım içinize bir çocuk. Bir önemi kalmaz yaşımın. Dostumun kuyusunu kazamam ben. Parayı kırarsam hepsini taşırım. Az konuşurum, az anlaşırım. Yak gemileri, yak limanları. Hiçbirinizden taktik almadım, daha çok denedim sakin kalmayı. Henüz ölmek için erken, geri dönmek için bir sebep yok. Size bakıyorum, her şeyiniz rol ve de aranızda kendime denk yok. En dibe düştüm derken kendine farklı hedef koy. Ver paranın hakkını John John ve de lütfen düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Yeme hakkımı savaştım çok. Gördüm her yolu, bunaldım artık. Demek her şeyi kolay sandık. İçtim
Sana yemin ederim ki nefes sesini duyduğum için çok tedbirli döndüm. Altıma sıçacaktım korkudan.
Nefesi fark et diye verdim aslında da.
Kanka iyi yaptın. Çok korkardım yoksa yani.
Evet. Muti beni sana hostladı ama biraz laglı geldim.
Canı sağ olsun, canı sağ olsun.
Pingim var. Bir tık.
Düş yakamdan.
Yeni parça mı?
Ha, Uzi'nin yeni şarkısı.
Okey, hadi bakalım.
Baştan açmamı ister misin?
Yok, gerek yok.
Tamam.
alkol ve abarttım, çizdiğim adının üstüne çizgi. Bakmam artık, öylece kalsın. Bitti dedim ve her şey bitti. Bize ters ya ne bu rahatlık. Olamıyorum o piçler gibi. Dolanıyorum üstüm dolu. Susamıyorum amcıklara kafa tutuyorum alayına moruk. Dinlemem hiç öğütlerini. Bir bok olsaydı ondan olurdu. Çocukken bile çetemiz vardı. Paralar hep bende dururdu. Kapa gözünü. Çek buradan, çek beni dertten, sahte huzurdan. Kaçıyor bu tren, hız alıyor yeniden. Daha dibe batamıyor teknemiz, anla. Neden hiç ağır olamadın hala? Bizi vicdan yaraladı kardeş. İyi dileklerini kendine sakla. İhtiyacım yok. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan.
Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan. Olamam seninle rahat. Ömür böyle mi geçer? Resmen olduk psikopat. Düş yakamdan. Dön şu haline bir bak. Keyfin krallarda yok, halin bir itten beter. Düş yakamdan.
Kıyakmış.
Ben bayağı beğendim. <laughs> Bayağı beğendim yani. Hatta yani normalde şey oluyor. Ne bileyim yayınlarda işte bir şarkı atıyor, biri yeni şarkı çıkarmış diye. Açıyorum dinliyorum falan. Dinliyorum. Bir daha dinlemiyorum.
Eyvallah.
Anladın mı? Hani güzel buluyorum, kötü buluyorum.
Eyvallah.
Veya güzel bulduğum olsa bile genellikle çoğunlukla bir daha dinlemiyorum. Bunu dinlerim ama. Yani günlük hayatıma dahil ettiğim bir şarkı oldu.
Eyvallah.
HG diyorlar sana.
Hoş bulduk, hoş bulduk.
Yagi Yagi.
Hey yo, what's up chat?
Yagi.